Peki şimdi yine bir aşk üçgeninin içine götürüyoruz seni.
<laughs> Burada da bence <laughs> şemayla anlatman gerekebilir.
Burada da yanacak beyinler. <laughs> Evet. Sana anlatalım ve hani sonuç gene Allah'tan boşanmayla ve ayrılıkla sonuçlanmadı. Kurtardılar işi ama şarkıcı Deha Bilimlier. Duymuşsundur belki.
Duymadım.
Duymadı. Peki modacı Gülşah Saraçoğlu'yla bir sahne programından sonra yakınlaştı. Hatta magazin kulislerindeki iddialara göre bir kaçamak bir şeyler yaşandı. Dedikodu da kaldı. Bu söylenti Deha'nın evliliğinde krize neden oldu. Çünkü eşi ayrılmaya kalktı. Deha da evi terk etti. Bir süre sonra krizi atlattı, eve döndü. Ama her şeyin kolay bir süreçten geçmediğini, kendini affettirmek için aynı evin içinde uğraştığını söyledi. Sonunda onu da başardı. Eşini doğum gününde tüm bunların üzerine bir sünger çekmek için Dubai'ye götürdü. Sosyal medyadan eşi için yaptığı şarkıyı da paylaştı ve yaralı eşe şöyle seslendi. Benim asil, karakterli, kıymetli eşim, iyi ki varsın benimsin, iyi ki benimlesin ve tabii ki iyi ki de doğdun dedi.
Aslı'nın masadaki fotoğrafını özellikle bir sabitleyebilirsek, bir video çünkü bir fotoğrafa baktığın zaman ben çok mutlu, ayakları yerden kesilmiş bir kadın göremiyorum. Hala kırgın olduğunu gözlerinden okuyabiliyoruz. Çünkü kolay değil affetmek de, normalleşmek için de onun da zamana ihtiyacı var diye düşünüyoruz. Deha'nın daha çok şarkı yapması gerekiyor. Müge, katılıyor musun?
Bence bir evliliğin içinde böyle bir çatırdama olursa tabii ki affetti, yuvayı kurtardı.
Baksana, mutsuz gözüküyor.
Allah yardımcıları olsun ama Aslı çok akıllı bir kadın, avukat, hukuk mezunu.
Hı hı.
Nasıl unutacak ya? Bilmiyorum. Biz kadınlar bir şey kolay kolay unutmayız Engin. Bilirsin.
Biliyorum ama yani bu çivi çakılan bir yerden çivi çıktığı zaman bile o yara çok zor kapanır. Yani karşındakini kırmayacaksın.
Hı hı.
Karşındakine bir takım negatif şeyler yüklemeyeceksin. Bu hoş bir şey değil yani.
Evet.
Yani tamir ettim desem bile,
Biraz müziği alabilir miyiz? Ben de duyamıyorum. Ha.
tamir ettim desem bile o tamiri tamir çok kolay kapanan bir şey değil.
Tabii.
Evet ve erkeklerin böyle kazalardan sonra eşine böyle büyük cümlelerle seslenmesi, hediyelere boğması, seyahatlere çıkarması, lüksün içinde yaşatması bilmiyorum. Hani bir kadın olarak bana daha da batar hale, <laughs> itici hale geliyor.
Hep bize şunu söylemişti bir cemiyet hayatının böyle sevilen, böyle önde olan isimlerinden bir tanesi. Yüzük büyüyorsa, tek taş büyüyorsa oralarda mutluluk yok, mutsuzluk var demişti. Adam belli ki karısını aldatıyor, onun da gönlünü almak için o taşı sürekli büyütüyor.
Burada da şimdi belli ki hatasını kabul etmiş, hatasının da farkında.
Evet.
Dubai'ye tatile götürüyor. Bir aşk şarkısı yazıyor. Ben uzun zaman sonra ilk defa bir şarkıcının eşine böyle aşk şarkıları yazdığını duyuyorum.
Şarkı da şarkı yani.
<laughs> Şarkı ben beğendim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Al sen beğen.
Bana etkileyici, güzel geldi şarkı.
Ben hiç etkilenmedim, kusura bakma.
Benim asil, karakterli, kıymetli sevgilim. İyi ki varsın, benimsin, iyi ki benimlesin. Ve tabii ki iyi ki doğdun diyor. Bizim arkadaşlar da, editör arkadaşlar da bir şeyin altını çizmiş.
Evet.
Bir kalp yapmış. Kalbin içinde deha yok.
O da gelsin, o paylaşım da gelsin.
Evet doğru, çocuklar var. Aslı'nın
Dubai tatiline gittiklerinde Aslı kumların üzerine bir kalp çizip içine sadece 3 çocuklarının isimlerini yazıyor.
kalp yapıyor. Çocukların ismini.
Deha ile kendisi yok. Bir sonraki karelerde öncesinde bir şey varsa da çekip paylaşmadıysa, evet 3
Çocukları var mı?
Çocuklar var evet. 3 tane çocuk var.
tane çocuğu var.
Kolay değil zaten bir şeyleri bitirmek.
Çocuklar var, çok önemli. Yani
Peki bu mesaj kime sence Müge? Arkamızdan maymunluk yapanlara panter gibi olmanın şerefine. Arkamızdan maymunluk yapanlara kim maymunluk yapıyor? Yani bu dedikoduları çıkaranları mı bahsediyor? <laughs> Kimden bahsediyor? Gülşah'ı mı işaret ediyorlar?
Gülşah'ı işaret ediyor.
Nereye gidiyor bu?
O arada Demet Akalın ortak arkadaşı Fatih Ürek çıktı, bir sürü açıklamalar yaptılar.
Demet çıktı, Fatih Ürek çıktı.
Onlardan mı bahsediyor? Yangına biraz körükle gitmişlerdi.
Evet.
Sonra toparlamaya çalıştılar ama belki de onlardan bahsediyordur. Şifrelerini yeni bir şarkı yaparak çözebilir.
eğer kalplerinizde içsel dünyanızı halletmemişseniz bir takım şeyleri, bir takım olayları dışarıda ararsınız.
Hı.
Anladın mı?
Hı.
Eğer içsel olarak o huzura, o anlaşmaya beraber, çünkü aile dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesi.
Tabii.
Yani Allah aşkının dünyaya indirilmiş en güzel şey yin ve yang enerjisi, anladın mı?
Hı. Evet.
Bu çok önemli ve çok kutsal bir şey.
Evet.
Bu kutsallığı farkına varmazsan eğer, yani kadının elindeki inciyi, kadının da erkeğin elindeki inciyi görmezse, anladın mı?
Hı.
Böyle taşlarla maşlarla uğraşırsınız.
Hı.
Parmaklarınızdaki taşlarla.
Hı.
Kalbe vuracaksın, anladın mı?
Evet.
Kalp çok önemli, anladın mı?
Evet.
Yapmayacaksın. Hata yapmak herkesin hakkı, hiç problem değil eğer bilmiyorsan.
Evet. Hı.
Ama aynı hataya açık büfede Çerkez tavuğunun üzerinde oyalanıyorsan o zaman problem.
İlki hata, ikincisi tercih.
O zaman arkadan iterler. Anladın mı?
Hı.
Yaptığın olayları dışarıda aramayacaksın. Ben bu olayın neresinden sorumluyum, anladın mı?
Bravo, doğru söylüyorsun.
Arkamızdan maymunluk yapanlara panter gibi olmanı şerefine.
Evet.
Hala geride, hala birileriyle
Sen
Hayır, hala
uğraşıyor.
kendini
dışı suçluyorsun.
panter gibi hissedebilirsin.
Ama o panteri söyledin ama arkandan bir daha maymunluk yapanlar gelebilir.
Hı.
Bakalım bu sefer başarılı olabilecek misin?
Evet, kesinlikle.
Bu çok önemli, anladın mı? Tövbe nedir biliyor musun?
Hı.
Allah'ım tövbe ettim. Bir daha yapmayacağım lütfen. Demek ne demek biliyor musun? Nedir sizce? Ben bir yaptığım hatanın farkındayım. Sen bana bir daha aynı şeyi getir karşıma, bak yapmayacağım. Bu ispat bir iki kere de değil.
Hı.
3-4 kere de kaynaşması lazım, anladın mı? Yukarısı sana devamlı bu eprevi getirir. Bu deneyime getirir.
Hı.
Bugün Ahmet olarak getirir. Yarın Süheyla olarak getirir.
Mehmet. Hı.
Devamlı göreceksin bunu ki ta ki kendini yukarıya ve kendini ispatlayana kadar.
Bir sınav.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Onun için arkamızdan maymunluk yapanlara hazır olun. Her zaman.
Hı.
Her zaman olalım.
Sen öyle bir duruş
Tabii.
Olalım.
sergileyeceksin ki kimse senin arkandan maymunluk yapmayacak.
Maymunlar her zaman gelecekler. Maymunlar senin için geliyor. Maymunlar bizi geliştirmek için geliyor. Anladın mı?
Ha, doğru.
Sınavlar.
Yani bunu bir yük olarak değil de güç olarak almak lazım bunu, anladın mı?
Hı.
Dezavantaj değil de avantaja çevirmek lazım.
Panter gibi olmanın şerefine. Ne demiş yukarısı? Senden büyük yukarısı var demiş ya. Anladın mı?
Evet.
Evet.
Sen kimsin yani? Şu kadarcık cüzün cüzüsün yani, anladın mı bu kainatta? Sen o kalbindeki ışığı parlat, anladın mı? Karşındakini sev. Kalbindekinin ışığı gör. Karşındakinin ışığını gör. Erkek bayanın, bayan erkeğin ışığını görsün. Maddeye dönüşmüşüz, anladın mı? Her şey madde.
Evet.
Madde tekamül ediyor, anladın mı? Taşla, arabayla, marabayla bu işler olmaz.
Lüksle olmaz.
Bu işler bitti. Anladın mı?
Ki sen en alasını gördün Engin, biliyoruz.
Yani insanın içinden olacak bu işler, anladın mı? O ışık içinde olacak. O ışığı parlatmazsan, o ışığını şey yapmazsan kimisi negatife hizmet ediyor, kimisi pozitife hizmet
Tabii.
Evet, kesin.
ediyor, anladın mı? Ben ışığı seçenlerdenim, anladın mı? Işığı seçenlerdenim.
Engin sen peki şeyi soralım sana. Akarken doldurabildin mi? Yatırımlar yapabildin mi?
Yok, ben herkes diyor ki parayı parayı diyor bana, herkes diyor ki iyi konuş diyor aslında.
Çok kazanıyordun çünkü.
Ben parayı aslında iyi konuşmaya başladım ama yani tabii para ister herkes. Niye istemesin para?
Tabii.
Ya dünyadaki her şey yani hayatını idame ettirmek, çoluğum var, çocuğum var, ailem var.
İsteyeceksin ki gelsin derler.
Yani bunları idame ettirmek için bir takım şeyler olması lazım. Ama ben her zaman için parayı böyle ters, elimi ters de ittim, anladın mı? Bana bir şey getirmiyor diye. Ama aslında istiyorum aslında, anladın mı? Param olsun istiyorum. Çünkü param olduğu zaman köyde bir ev yapmak istiyorum. Mesela, anladın mı kendime?
Hı.
Anladın mı?
Peki şu an param var mı?
Ya ben emekliyim zaten. Yani Allah'a çok şükür aç değilim, açık değilim, problem değilim yani.
Evet, emekli maaşını. Hı.
Hani eskilerin deyimiyle bir dikili ağacın var mı?
Kiracım.
Efendim?
Dikili ağacın. Dikili ağacın var mı?
Dikili ağacım var Allah'a çok şükür.
Bir dikili ağacı.
Problem yok yani, anladın mı? Hiçbir şeyim müşkül durumda değilim. Her şeyim gayet var.
Ama para enerjisi bana ne bileyim şey gibi geldi. Onunla bir anlaşamadım. Bak benim de anlaşamadığım bu konu var.
Sevemedim diyorsun.
Ya benim de onunla bir ilişkim iyi olmadı, anladın mı?
Hep çok kazanan mankenler arasında geçtin.
Değildim. Hiçbir zaman oldum.
Ama
Hiçbir zaman öyle değildim Müge. Yani ben hiçbir zaman yüksek rakamlar kazanmadım.
podyumda çıkmadığın gün yoktu. Ha.
Ha, ben kazandım, işte seyahat seviyordum, Avrupa'ya gittim, geldim filan. Yani çok büyük rakamlar kazanmadım ama eğer biraz ticari kafam olsaydı elimdekini başka türlü bir değerlendirme imkanı olabilirdi.
Evet. Bulur.
Yani ona bir şey söylemiyorum. Ne bileyim, bir tane dikili ağacım yerine belki 4 tane 5 tane
4 tane, evet.
Olur.
dikili ağacı yapabilirdim.
Şimdi hayalim köyde bir ev yaptırmak diyorsun.
Yani ben ufak bir köyde bir ev yapmak istiyorum.
Evet.
Başka bir şey istemiyorum. Yani ne olacak? Geldik artık 63 sene, 63 sene daha mı yaşayacağız dünyada?
Evet.
Boş ver Allah aşkına.